Her yıl fazla fazla bütçe ayrılan tüm belediyeler gibi on bir C H P'li Büyükşehir Belediyesi de halkımıza verdikleri sözleri, sözlerin fersah fersah gerisinde kalarak başarısız olmuşlardır. Bir yıllık bütçesi yedi bakanlık bütçesinden dahi büyük olan Ankara Büyükşehir Belediyesi dört yılda kullandığı toplam altmış milyardan fazla bir bütçeyi nasıl olur da esere ve hizmete dönüştüremez sorusu herkesin merak ettiği ve cevabını aradığı bir soru oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında bu sorular belediye meclis toplantılarında kendisine soruldu. Ama maalesef bilanço tablolardan başka bir cevap vermedi Sayın Yavaş. Bununla birlikte belediye meclis toplantılarını takip edenler iki tane Mansur Yavaş gördüler. Biri sosyal medyada kibar, herkese saygılı ve demokrat bir kişiliği olan, diğeri kameraların olmadığı ortamlarda kendi haricinde kimsenin konuşmasına imkan sağlamayan, kaba, nobran ve antidemokratik uygulama olan bir başkan. Hatta meclis üyelerini zabıta ile dışarı atmakla tehdit eden, bunun için zabıtaları toplantı salonuna alan, argo ifadelerle meclis üyelerine seslenen bu Mansur Yavaş, sosyal medyadaki diğer Mansur Yavaş'a hiç benzemiyordu. Seçimden önce yüzlerce proje sözü veren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçimden sonra taban tabana zıt bir görüntü oluşturduğu gerçeği gibi Kasım ayında gerçekleştirilen meclis toplantısında su ücretlerinde indirim kararını uygulamamasına rağmen gelirimiz azaldı yalanı ile sosyal yardımları kesmesi ve bu yalanı da siyaset yapıyorum diye arsızca ve utanmadan canlı yayında ifade etmesi iki Mansur Yavaş olduğu gerçeğinin açıkça beyanının bir başka örneği olarak Büyükşehir tarihine geçmiştir.